Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, böyle bir mutfak hazırladım size. Dekorum, arkadaki fonum. Bunları daha önce açmıştım, yine mutfak için aldığım e, ocak, fırın. E, yine ortadaki e, bir şeyi var, fırını var. Bunu da orta mutfak yaptım ben şimdi. Dekor e, yapıyorum. Birlikte yapacağız hatta. Şunları da yerleştireceğim. Açık bir mutfak yapacağım. Amerikan mutfak gibi. İki tane de şöyle oturma koltuğu koyacağım. Ki bebeklerim oturabilsin. Bunları yerleştireceğim. Sonra e, daha önce yine bunların yapımlarını e, çekip e, izlemiştiniz. Ben çekmiştim. Sizler de izlediniz sanırım. E, çamurdan yaptım. Boyadım. Bir vazo yaptım böyle dekoratif Barbie'ler için, hatta hatırlarsanız. Onu da şuraya koyacağım. Masanın üstüne koyacağım. Biraz renklensin. Yeşilliğim de var zaten. Şimdi daha önce açmış olduğum eşyaları da yerleştireceğim. Mutfağımı düzenleyeceğim. Sizle birlikte düzenlemek istedim. Bir tane sütüm var. Sütü koydum. Şöyle bir tencerem var. Tencereyi şuraya koyacağım şimdilik. Şöyle bir yumurtam var. Yumurtayı da ocağın üstüne koyacağım. Sonra bardaklarım ve şöyle bunlar da şu bir tanesi kahve içecek bu kutu şeklinde. Bu da meyve suyu. Onları şöyle koyacağım. Hatta onları şunun içine koyayım, meyve sularını. Şuraya yerleştirelim. Mutfağımız toplu olsun. Bu buraya girmedi. Onu buraya koyalım. Şöyle iki tane de pembiş bardağım var. Onları da buraya koydum. Şimdi daha önce yine açmış olduğum şöyle çaydanlığım. Şöyle yine bir fincanım var. Bir tane fincanım var. Onu da şuraya koyacağım. Yine şöyle çok şık pembe ve gümüş rengi bir fincan var. Onu da şuraya koyacağım. Evet. Bu pastalar, kekler nereye? Bir tane pastayı fırına koyacağım. Evet, şu pastayı fırına koyacağım. Fırında pişecek. Ayarlayalım. Hmm. Pişsin. Şimdi bir tane dondurmamı şöyle koyayım. Şu pasta çeşitlerimi de masanın üstüne koymak istiyorum. Bunu tepsiyi de buraya koydum. Şöyle yer değiştireyim. Vazomu da böyle koydum. Masamı süsledim. Mutfağım hazır. Evet, artık ev sahibi gelebilir. Misafirler de gelebilir. Evet, nerede kaldı bu ev sahibi? Ay harika.
Ah, mutfağım çok güzel olmuş. Oh, mis gibi de kokuyor kurabiyeler, pastalar, çikolatalar. Ay harika. Çok teşekkür ederim Şen abla. Eline sağlık. E, misafirlerim gelebilir artık. Ah, kapı da çaldı. Gidiyorum kapıyı açmaya. Ah canım, hoş geldin. Aa, gitarınla da gelmişsin. Sürpriz mi var yoksa? Evet şeker. Evet. Sen pastalar, kekler yapacağım deyince ben de gitarımı aldım geldim. Bizim kızlar nerede? Oynuyorlar, yukarıdalar. Bunları görünce delirecek bence bizimkiler. Ay evet. Ay şekerim, sen bir e, pastane açmalısın bence. Evet evet, pastane açmalısın. Ay şunlara bak. Harika. Hii, ne güzel olmuş. Ay vallahi olabilir ha. Ben seviyorum çünkü böyle pastalar, kekler, çörekler yapmayı. Ah şekerim, bir dakika. Ben de sana çörekler getirdim. Bir dakika, arabada unuttum. Hemen alıp geliyorum. Ay vallahi bunlar da mis gibi koktu. E kızım, sen de çok güzel yapmışsın bunları. Ayıcıklar falan da var içinde. Ay söylemesi ayıptır. Ben de güzel mutfakta işler yaparım. Böyle güzel güzel çörekler, börekler yaparım yani. <laughs> Ay harikasın. Çok teşekkür ederim. Çocuklar bayılacak. Ay hadi gel şöyle oturalım. Oturalım da gelsin bizimkileri çağırayım. Her şey hazır.
Ay vallahi mis gibi. Pastaları, çörekleri gördün mü? Evet gördüm. Ay harika. Eline sağlık. Minnoş teyze, çok teşekkürler. Evet anne, çok güzel. Eline sağlık. Aa, gitarını da getirmişsin. Anne çok güzel. Annem yeni gitar çalmaya başladı ama güzel çalıyor ha. Aa, bizim için bir şeyler çalar artık. Ay ne güzel. Parti oldu parti. Ay karnım acıktı. Hadi yiyelim.
Evet minnoşlar, hadi yiyeceğiz bakalım hep birlikte. Mis gibi koktu vallahi. Ay şeker, ben fazla yiyemem biliyorsun malum. Ee, yaz geldi, zayıflamamız lazım. Sen bence çocuklara ver, çocuklar yesin. Ay evet, doğru söylüyorsun, biz fazla tatlı yemeyelim. Hadi çocuklar yesin bakalım.